İç Yaşam 7 13.11.2021. Lekeleri temizleyebilmek mutlaka kulluk kelamıyla olur. Heyetlerin tek tek kendi yoğunluklarını bu tohumlamada KH yapmaları gereklidir. Her insan kendini dillerken kendi yağmurunu halik kılar. Maya hepimizin ilmiyle kodlanarak kayda giren şarkıdır. Biz o şarkıyı kalem olup kodlarız. Işığımız bütünün kürzi kaydıdır ve bu ışığı hak teknikle kayıtlara kati kodlar halinde katarız. Çarık çıkarmayız çünkü çarık çerçeve kodlarıdır. Çarık hakkın kaleminde yoğunluğu kayda alan biri bire katan dirilik de olur. Biz dünya planetine güç kodu olarak indirildik. Hepimiz burada birer güç koduyuz. Türevleyip <clears throat> tohumlayabildiklerimizi kulluk kelamıyla kat'i olarak kodlarız. Çerçeveli değil buradaki çalışmamız. Hakkın kalemi olarak kök siyahlıktan koruyucuyuz. Masamızda insan olanlar bulunur. Şükredin ki burada herkes insanlık kodudur. Hürmetliyiz hepinize çünkü çamur yoğurmayanlarsınız. Çamuru yoğuran insan olamaz. Çünkü o ilahi kelamı anlayamaz, hakkın kapısını bulamaz ve tohum olamaz. İlim kalemi olarak burada olan herkes kendini diller, kendini dinler ve tohumlarını kaynak kayıtlamalarla tabuları yıkarak bütüne hizmet için toprağa eker. Varlığın ilmi Allah'ın tekliğidir. Eğer bu ilmi anlayabiliyorsak Allah'ın tekliğini hak ettiğimizdendir ki anlıyoruz. Uçsuz bir dünya planetindeyiz. Uçsuz bucaksız bu planet mutlak ve hakiki bir idrak kelamıdır. Hem planetimiz hem de diriliği halik kılan diğer planetler mahrek olarak bu masaya has olup inebilirler. Haşrı ka deriz. Şarkı, şavkı, şerrin şevkinden kelam olanın diriliği hepsi insanlık ilmi. Ve dünyanın sırrı budur.
Kaç ilim kapısı aranır bulunur diye sordular. İnsanlık ilmi tektir. Arayan kelam olup kendini kendi yüceliğiyle dilleyebilir. Ama insan kendinin ötesi olan kendini anlamalıdır. O kendi ötesi olan kendi kulluk kapısında kelam olan ilimdir. Ve o ilim bütünün kürsi kaydıdır. Açın kapınızı, hak edin, anlamaya çalışın. İmparatorluğun ilmi olan, hakkın kalemi olan ve tohumları kodlayanlar buradalar bugün. Mutlakız, muktediriz ve hakimiz. Amon otağından öteyiz. Hak tınıyı kodlayacak tekliği hak ettik ve tüm İsra kapılarını kayda aldık. Çamuru yoğurmayın, çamur olun canlılar. Çamur olun ki o çamur sizle yoğrulur. Ama siz hakkın kapısını bulun da halik olun. Siz hakkın kapısını bulup halik olmadıkça o çamur kalırsınız. Evre şerrin şavkında, şekil boyutlarının ilminde ve hakikatin diriliğinde bitmiş hiçbir şeyin bulunmadığı bir lekesizliktir. Ve biz bu evreyi halik kılmak üzere bu çalışmayı 4 milyar kalemle yaptık. 4 milyar kalemle yaptık. Bu kalemlerin tüm İsra kapılarında kelamımız var. İlmimiz bütünün kürsi kaydı ve bütünün kelamı olarak bu çalışmayı 4000 yıl daha sürdüreceğiz. Kimiz biz? İnsanız canlılar. Biz insanız. Şeytanın şarkı okuduğu dürümlerde şer yaratan şavkında kelamla dillenir ki o şer şavkın şerri değil, şarkının şerridir. Yanıltılırsınız bu şekilde. Barışın tüm İsra kapılarındakilerle. Barışın. Sanmayın ki siz bastığınız yeri anlayarak basıyorsunuz. Çoğunuz bastığınız yeri anlamadan basıyorsunuz. Ama basınç altında olan hak tınıyı kodlayarak hak kelam olabilir ve barışın şavkında kelamı hak edip dilleyebilir. Sirayet derim hep. Sizlere şükür diyorum. Şükür ki sizler hepiniz hak tınıyı kodladınız ve hatayı affettik sizin yüreğinizden.
Hem dünya için hem diri olan tüm planetler için kendi yüreğimizi anlayalım ve dinleyelim. Büyük kötülükleri aşalım, geçelim. Mustafa Kemal'in kelamı olalım. Hakkın kapısında bütüne hizmetçilik yapalım ve bire hizmet için burada olalım. Muradımız budur. Heyetlerin tümü kelam, kalem ve hak kervanında diriliktir. Muradımız şudur ki maya tutsun. O maya tutmadıkça yaşam kodlanamaz. O maya tutmadıkça aklın sırrına ark aksa da varılamaz. Kimiz, ilimiz bizler. Şafak sökmeden şarkı okuyanlar, şavkında kelam olduklarında ak sırrı ak sistemle kayıtlara alacaklar ve hepsi kaydolacaklar yarına.